Ailenin durumu ne?
Ailemiz Hatay'dan gelmişler. Çok zor durumdalar. Bir tane bebekleri var. Üç buçuk aylık. Evet, çok çok tatlı bebekleri var, kız.
Kız mı erkek mi? Abla müsaadeniz var mı? Çocuğun güzelliğine bak ya. Lan şunun güzelliğine bir bak ya. Ne kadar tatlı. Maşallah. Bir hayalin var mı ablacığım? Bu arada.
Dışarıda kalmamak, çocuğumla beraber olmak.
Kaldın mı daha önce dışarıda?
Evet.
Nasıl yani? Nasıl yaşıyordunuz abla? Dışarıda nasıl?
Bir iki tanıdık vardı.
Yani
Onlar mesela bir yere gidince biz dışarıda kalıyorduk. Bazen anahtarı unutuyorlardı, yanlarında götürüyorlardı. İlk geldiğimizde çok zorlandık.
dışarıda nerede kaldınız abla?
Mesela hastane olsun, muhtarlığın önü olsun. Öyle gidiyorduk eşimle beraber.
Neyse sana söz. Bir daha böyle bir şey yaşamayacağım. Ablanın kirada ve gıdasında herhangi bir problem yaşamaz. Bütün evin e, ihtiyaçlarını hepsini hallederiz. Tamam mı? Bak.